Evet, Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda üçüncü gündeyiz artık ve bugün genel olarak neler olduğuna bir bakıyoruz. Kaykay biliyorsunuz Olimpiyat Oyunları'nın yeni branşı, Tokyo'nun en genç sporcularından on üç yaşındaki Japon Momiji Nishiya oyunların yeni dalı kaykayda ülkesine kadınlarda altın madalya kazandırdı. on üç yaş ve üç yüz otuz günlük olan Nishiya böylece bin dokuz yüz otuz altı Berlin'de on üç yaş ve iki yüz altmış sekiz günlükken üç metre tramplen atlamada altın kazanan Moriori Gesting'den bu yana şampiyon olan en genç ikinci sporcu unvanını elde etti. Yarışmada ikinciliği de bir başka on üç yaşındaki kaykaycı Brezilyalı Rayssa Leal aldı. on altı yaşındaki Japon Funa Nakayama da bronz madalyanın sahibi oldu. Bir gün önce de kaykay erkeklerde yine Japonya bu daldaki ilk altınını kazanmıştı. Basketbola geçelim. Basketbolda Slovenya'nın Arjantin'i yüz on sekiz yüz yendiği ilk grup maçında Sloven yıldız Luka Doncic attığı kırk sekiz sayıyla maça damgasını vurdu. Maçın son beş dakikasında bench'te oturmasına rağmen kırk sekiz sayıya ulaşan Doncic, bin dokuz yüz seksen sekiz Seul'de İspanya'ya karşı elli beş sayı üreten Brezilyalı Oscar Schmidt'ten bu yana olimpiyatta bir maçta en çok sayı kaydeden ikinci basketbolcu oldu. Yüzmede günün yarışı dört yüz metre serbest finaliydi. beş olimpiyat şampiyonluğu bulunan Katie Ledecky'yi geride, geriden gelip geçen Avustralyalı Ariarne Titmus üç elli altı altmış dokuzluk derecesiyle olimpiyat şampiyonu olurken tarihte Ledecky'nin dünya rekoru derecesinden sonraki en iyi ikinci dereceyi imza atmış oldu. Ledecky bin beş yüz metre seçmelerinde de on beş otuz beş otuz beşlik derecesiyle olimpiyat rekoru kırdı. yüz metre kurbağalamada ise Britanyalı rekortmen Yıldız Peaty e, Britanya'ya oyunlardaki ilk altın madalyasını kazandırdı. Judo'ya geçelim. İlk olimpiyatına Rio'da katılan ve judo'da Majlinda Kelmendi ile ilk madalyasını alan Kosova, Tokyo'ya da hızlı başladı. Judo'da önce kırk sekiz kiloda Distra Krasniqi ile altın madalyaya ulaşan Kosova, bugün de elli yedi kiloda Nura Gjakova ile Tokyo'daki ikinci olimpiyat şampiyonluğuna ulaştı. Okçulukta Seul iki bin, Seul bin dokuz yüz seksen sekiz oyunlarından bu yana şampiyonluğu kimseye kaptırmayan Kore geleneği yine bozmadı. Finalde mülteci olimpik takımını mağlup eden Kore üst üste dokuzuncu olimpiyat altın madalyasına ulaştı ve oyunlarda yenilmezlik serisini de otuz üç yıla çıkardı. Kore takımı e, karışık çiftlerde de şampiyon olmuştu. Evet, Tokyo'da oyunlar dışında tayfun endişesi de yaşanıyor. Her yıl bu dönemlerde Japonya'yı etkileyen şiddetli tayfunlardan birinin Tokyo'yu vurma ihtimali organizasyon yetkilerini yarışma takviminde değişiklik yapmaya zorladı. Açık alanda gerçekleşen okçuluk ve kürek karşılaşmaları ertelenirken günün ilerleyen saatlerinde tayfunun şiddetini kaybetme ihtimalinin de bulunduğu açıklandı.
Ee, evlilik tekliflerine geldi sıra. Tokyo'da Arjantinli eskrimci Maria Belen Perez Muris on yedi yıldır antrenörlüğünü yapan Lucas Guillermo Suekedo'nun evlilik teklifine sonunda evet dedi. Moris'in T V'ye verdiği röportaj sırasında evlilik teklifini yazılı kağıtla gösteren Saucedo canlı yayında evet yanıtını aldı. Almanya futbol takımının kaptanı Max Kruse de maç sonrası canlı yayında sevgilisi Dilara Mardini'ye evlilik teklifinde bulundu. Oyunlar sırasında bazı sporcuların Covid tedbirlerine uymaması Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ni harekete geçirdi. Sporcuları uyaran I O C yetkilileri maske ve mesafe kurallarına uymayan sporcuların oyunlardan ihraca varan cezalarla karşı karşıya kalabileceğini açıkladı. Sporcular sadece sosyal mesafeye uyarak otuz saniye için maskelerini çıkarabilecekler. Öte yandan Tokyo'da ay başından bu yana olimpiyata akredite kişiler arasında pozitif vaka sayısının da yüz elli üçe ulaştığı açıklandı. yirmi altı Temmuz'da Türk sporcuları beş branşta mücadele ettiler. Judo'da Bilal Çiloğlu eksi yetmiş üç kiloda ilk turda Ürdünlü Eyali Ipon'la mağlup ettikten sonra ikinci turda Japon Olimpiyat şampiyonu Ona'ya Ipon'la mağlup oldu ve oyunlardan elendi. Tekvando'da Nur Tatar ki daha önceki olimpiyat oyunlarında iki madalyası var, bir gümüş bir bronz madalyası var Nur Tatar'ın. Nijeryalı rakibini on iki yedi ilk ma- maçta mağlup ettikten sonra çeyrek finalde Amerikalı McPherson'a üç bir yenildi, altın vuruşla mağlup oldu. Kendisinin bir sakatlığı olduğunu biliyoruz. O nedenle çok da başarılı olamadı Nur Tatar ve elendi. Evet, boksta Batuhan Çiftçi genç yıldızımız Özbek Olimpiyat şampiyonuna ilk turda ne yazık ki denk geldi ve Zairov'a beş sıfır sayıyla yenilerek olimpiyata erken veda etmiş oldu. Yüzmede ise bugün Merve Tuncel ve Deniz Ertan bin beş yüz metrede yarıştılar. E, Merve Tuncel on altı çift sıfır elli birlik derecesiyle on birinci sırayı aldı. E, Deniz Ertan da on altı on üç yirmi iki ile otuz üç sporcu arasından on yedinci oldu ve e, finale kalamadı. Merve Tuncel geçen ay Avrupa Şampiyonası'nda gençlerde altın madalya kazandı. on beş elli beşlik derecesi civarı yüzseydi finale kalabilecekti ama ne yazık ki bunu başaramadı. iki yüz metre bireysel karışıkta ise Victoria Zeynep Güneş iki on dört kırk birlik derecesiyle ancak yirmi ikinci sırayı aldı ve elendi. Yelkende ise yarışmalar devam ediyor. Ee, Rüzgar Sörfü R S iki sınıfında kadınlarda Dilara Uralp altıncı yarışlar sonunda yirmi beşinci sırada, erkeklerde Onur Cavit Biriz on ikinci sırada ve lazer radyalde Ecem Güzel de dördüncü yarışlar sonunda on yedinci sıradaki yerini koruyor.
yirmi yedi Temmuz'da dokuz branşta sporcularımız mücadele verecekler. Badminton'da Neslihan Yiğit grup maçlarına Mısırlı rakibiyle başlayacak. Boksta kadınlar eksi altmış dokuz kiloda Busenaz Sürmeneli ilk turda rakibiyle karşılaşacak. Aynı şekilde eksi seksen bir kiloda Bayram Malkan da boksta e, ilk maçına çıkacak. Judo'da Vedat Albayrak ilk turda Japon rakibiyle karşı karşıya gelecek eksi seksen bir kiloda. Okçulukta Yasemin Ecem Anagöz klasik yay bireysel müsabakasında ilk turda Kanadalı rakibiyle mücadele edecek. Tekvando'da Nafia Kuş artı altmış yedi kiloda Dominikli rakibiyle ilk turda rakibi olan Dominikli ile oynayacak ve sonrasında da finale kadar gitmeye çalışacak. Halter'de eksi altmış dört kiloda Nuray Levent A grubunda mücadele edecek. Voleybol A Milli Kadın takımımız biliyorsunuz ilk maçta olimpiyat şampiyonu Çin'i üç sıfır mağlup etmişti. İkinci maçında, grubundaki ikinci maçında yine zorlu bir rakip olan İtalya ile Ariake Arena'da karşı karşıya gelecek. Yelkende ve yüzmede de müsabakalar devam edecek. Yelken lazer radyalde Ecem Güzel, Fin'de Alican Kaynar yarışmalarına devam edecekler. Yüzmede ise sekiz yüz metre serbestte Yiğit Aslan, iki yüz metre kurbağalamada Berkay Ömer Öğretir seçmelerde mücadele edecek. Evet, ilk fotoğrafımız bir üzüntü fotoğrafı. Nur Tatar, iki olimpiyat madalyalı tekvandocumuz Nur Tatar. Ne yazık ki bugün Amerikalı McPherson'a çeyrek finalde üç bir yenilerek oyunlara veda etti. Ama bir sonraki olimpiyatta da yarışacağını söylüyor. Gerçekten Nur Tatar'ı bu istikrarlı gidiş için kutlamak lazım. Bir ufak sakatlığı da varmış, geçmiş olsun diyoruz. İkinci fotoğrafımızsa oyunların en genç şampiyonundan Kaykay'da on üç yaşındaki Japon Momiji Nishiya altın madalyanın sahibi oldu ve tarihteki en genç ikinci sporcu unvanını elde etti, olimpiyat şampiyonluğu olan. Üçüncü fotoğrafımız Luka Doncic'in gerçekten pota altındaki harika fotoğrafı. Slovenya'nın Arjantin'i yüz on sekiz yüz mağlup ettiği maçta tam kırk sekiz sayıyla yine oyunlar tarihinin en skorer ikinci basketbolcusu oldu Luka Doncic. Tokyo'da üçüncü günün genel özetine baktığımızda Türkiye açısından madalyasız bir günü geride bıraktık. Çok başarılı olamadık. Bugün madalya beklediğimiz Bilal Çiloğlu judoda, Nur Tatar tekvandoda ve Batuhan Çiftçi boksta ne yazık ki e, kürsüye yürüyemediler. Bunun dışında yelkende müsabakalarımız devam etti. Yüzmede de bin beş yüz metrede en iyi derecemizi Merve Tuncel elde etti. on altı çift sıfır elli bir ile genel klasmanda on birinci oldu. İlk sekize kalabilseydi final yüzecekti ve bu alandaki ilk sporcumuz olacaktı. Yüzmede ne yazık ki bunu elde edemedik. Victoria Zeynep Güneş de iki yüz metre bireysel karışıkta e, elendi yirmi ikinci sırayı alarak.
E, bunun dışında genel olarak baktığımızda ilginç olaylar vardı Tokyo'da. Kaykay'da spor, yeni sporu olimpiyatın kaykay, on üç yaşındaki Japon Nishiya olimpiyat tarihinin en geç ikinci sporcusu olarak altın madalyayı boynuna taktı. Basketbolda Luka Doncic'in kırk sekiz sayısı var. Ee, Slovenya adına Arjantin'i yüz on sekiz yüz yendikleri maçta elli beş sayıya ulaşsaydı olimpiyatın en skorer ismi olacaktı. Ama son dört buçuk dakikayı bench'te geçirdiği için bu e, rekoru kıramadı Luka Doncic. Yüzmede günün yarışı dört yüz metre serbest finaliydi. beş olimpiyat şampiyonluğu bulunan Katie Ledecky'yi geride bırakan Avustralyalı Ariarne Titmus üç elli altı altmış dokuzluk derecesiyle olimpiyat şampiyonu oldu. Judo'da enteresan bir not da Kosova'dan geldi. Kosova geçen olimpiyatta ilk defa ülke olarak katılmıştı ve Kelmendi ile ilk altın madalyasını kazanmıştı. Bu olimpiyatta da üst üste iki altın madalya çıkardılar. Henüz üçüncü günde Krasniçi'nin ardından Gjakova da altın madalyanın sahibi oldu Kosova adına. Okçulukta bir klasik devam etti. Kore bin dokuz yüz seksen sekiz Seul Olimpiyatlarından beri geleneği bozmadı ve otuz üç yıldır olimpiyat zirvesinde kalmaya devam ediyor. Üst üste dokuzuncu kez kadınlarda e, olimpiyat şampiyonu oldu Kore. E, tayfun endişesi vardı e, Tokyo'da ama e, bu tayfunun biraz daha yumuşak geçeceği açıklandı. Yüreklere su serpildi. İki sporcu evlilik teklifinde bulundu Tokyo'da. E, Tokyo'da Arjantinli eskrimci Morris'in on yedi yıldır antrenörlüğü yapan Guillermo Saucedo evlilik teklifini yaptı televizyon yayını sırasında, canlı yayında ve evet cevabını aldı. Aynı şekilde Almanya futbol takımının kaptanı Max Kruse de canlı yayında sevgilisi Dilara Mardini'ye evlilik teklifinde bulundu. Oyunlarda Covid tedbirlerinin biraz gevşemesi I O C'yi harekete geçirdi. Sporculara uyarılarda bulunuldu sosyal mesafeyi koruyamamaları sebebiyle otuz saniye için maskelerini çıkarma izni de verildi sporculara. Oyunların üçüncü gününde madalya durumunda Japonya ilk sıraya yükseldi. sekiz altın, iki gümüş, üç bronz olmak üzere toplam on üç madalyası var Japonya'nın. İkinci sırada Amerika Birleşik Devletleri yedi altın, üç gümüş, dört bronz, toplam on dört madalya. Çin ise altı altın, beş gümüş, yedi bronz, toplam on sekiz madalyayla üçüncü sırada. Ülkemiz iki bronz madalyayla kırk ikinci durumda bulunuyor üçüncü gün sonunda. Toyota'nın mobilite ortağı olduğu Tokyo iki bin yirmi Olimpiyat Oyunlarına ilişkin her türlü detayı mobilsen özgürsün nokta com'daki olimpiyat bültenimizden her gün takip edebilirsiniz.